Son zamanların popüler oyunu Valorant, renkli dünyası ve oynanışı ile biz oyunculara kendini sevdirmeyi başardı. İlla ki hepimiz oyun oynarken neden spike kuruyoruz veya imha ediyoruz gibisini düşünmüşüzdür. Peki sahiden neden yapıyoruz bunları? Bu oyunun arkasındaki hikaye ne? İşte sizlerle bu videoda bu konuya değineceğiz. İlk ışık olayından Radianite'in gizemine, Valorant protokolünden Mirror Earth'ün tehlikelerine kadar bu evrende keşfedilmeyi bekleyen sayısız sır var. Ve bugün sizlerle Valorant'ın büyüleyici hikayesine göz atacağız. O zaman eğer hazırsanız başlıyoruz. Mirrorverse, Alpha ve Omega isimli iki paralel evrenden oluşur. Aşina olduğumuz evren Alpha evreni olarak adlandırılır ve onun muadili Omega evreni yani Mirror Earth olarak adlandırılır. Burada biraz kafanız karışabilir. Onun için Alpha evreni yani bizim evrenimizden bahsederken arka plan yeşil, Omega evreninden bahsettiğimde ise kırmızı renkte göreceksiniz. Alfa Dünya ve Omega Dünya çoğunlukla aynıdır. Bunun nedeni evrenlerinin yakın zamanda birbirinden ayrılmış olmasıdır. Ama ayrıldıkları kısa süre içinde iki dünya arasında bazı önemli farklılıklar da ortaya çıkmıştır. Mesela Alfa evrenindeki Brimstone Valorant protokolü yani oyundaki savunanlar tarafındayken Omega evrenindeki Brimstone Valorant Lejyonu yani saldıranlar tarafındadır. Oyunda her iki takımda da aynı ajanların bulunabilmesinin sebebi budur. Bu evrenlerin bölünmesine neyin sebep olduğu tam olarak bilinmese de bunun sebebinin First Light olabileceğine dair teoriler ortaya atılmıştır. Radianite'in keşfinden kısa bir süre sonra meydana geldiği bilinen ilk ışık bizlere bazı önemli bilgiler vermiş olsa da tam olarak ne olduğu veya neden meydana geldiği hala bilinmemektedir. Bu büyük olay Mirrorverse'ü kökten değiştirerek iki dünyanın da geleceğini etkilemiştir. İlk ışık hakkında en yaygın bilgi dünyadaki tüm enerjiyi ortadan kaldıran küresel bir elektromanyetik darbe yani bir EMP olarak hareket ettiğidir. Ayrıca ilk ışık tam meydana gelmeden yeni keşfedilen Radianite elementi üzerinde de deneyler yapıldığı ve bunun da ilk ışığın meydana gelmesinde rol oynadığı düşünülmektedir. Peki bu Radianite tam olarak ne? Radianite ilk olarak doğal afetler ve gizemli olaylar sırasında tespit edilen bir maden. Bilim insanları bu gizemli olayların ardında yatan sırrı araştırırken Radianite adında yeni bir maden keşfettiler. Radianite nadir bir enerji kaynağıdır. Bu enerji hem teknolojik hem de biyolojik sistemler üzerinde büyük bir etkiye sahip. Üzerinde yapılan araştırmalar bu enerjinin sınırsız potansiyele sahip olduğunu da göstermiştir. Enerji üretimi, teknolojik gelişmeler ve hatta insan vücudu üzerinde kullanılabileceği de keşfedilmiştir. Radianite'in insanlar üzerindeki yan etkileri başlarda tam olarak anlaşılamadı. Her insanda aynı etkiyi göstermiyordu. Örneğin radyanite uzun süre maruz kalan bireylerde fiziksel ve zihinsel deformasyonlar görülürken bazı insanlarda ise olağanüstü yetenekler görülebiliyordu. Bu yeteneklere sahip olabilen şanslı azınlığa radyanlar deniyordu. Radyanlar, radyanit'in enerjisini kullanarak elde ettiği doğaüstü güçleri iyilik için de kullanabilirdi, kötülük için de. Bu belirsizlik toplumda hızla korku ve endişeye sebep oldu. Ve işte tam da bu belirsizlikten dolayı insanlar ikiye bölündü. Artık radyanit hem bir fırsat hem de bir tehdit olarak görülüyordu.
İşte burada devreye ise Valorant protokolü giriyor. İlk ışık sonrası bilinmeyen bir gölge örgüt dünyanın dört bir yanından ajanları bir araya getiren gizli bir protokol kurdu. Brimstone ve Viper protokolün ilk ajanı ve ilk üyeleriydi. Brimstone protokolün lideri, Viper ise ikinci komutanıydı. Valorant protokolünün en önemli amacı Mirror Earth yani Omega evreninden gelen tehditlere karşı koymaktı. Mirror Earth dünyanın kaynaklarını özellikle de Radianite'i ele geçirmek için sürekli saldırılar düzenler. Bu saldırılar Spike'ın yerleştirilmesi ve patlamasıyla gerçekleşir. Valorant protokolü bu saldırıları önlemek ve Spike'ı etkisiz hale getirmekle görevlidir. Mirror Earth'ün saldırılarına karşı koymanın yanı sıra protokol Radianite'in yol açabileceği diğer tehditlere karşı da hazırlıklıdır. Bu amaçla protokol dünya çapında stratejik operasyonlar düzenler ve olası tehditleri önceden tespit etmeye çalışır. İlk ışık gerçekleştikten tam 10 yıl sonra İtalya'nın Venedik şehrinde Omega'nın ajanı Spike'ı yerleştirmek ve patlatmak için dünyalar arası bir yolculuk yaptı. Bunu geç fark eden Valorant protokolü onları durdurmakta başarısız oldu. Spike'ın kurulmasıyla ortaya çıkan patlama dehşet verici bir olayı tetikledi. Şehrin büyük bir parçasını yerden kopardı, gökyüzünde yüzlerce metre yükseklikte kalıcı olarak asılı duran bir adaya çevirdi. Alfa evreninin yaşadığı Radianite'le ilgili en yıkıcı olayın bir ürünü olarak havada asılı kalmaya devam ediyor. Oyun oynarken biraz dikkat ettiyseniz bu logoyu her yerde görmüşsünüzdür. Bu logo Valorant evrenindeki teknolojik, mühendislik ve özellikle Radianite ile ilgili olan videonun başında bahsettiğimiz araştırmaları yapan Büyük King şirketine ait. Hatta Killjoy'un her iki evrende de bu şirketin en önemli mühendislerinden biri olduğunu biliyoruz. Alpha evreninde Spike'ı icat eden kişi o. Omega evreninde ise Spike'ı imha etmeyi sağlayan Spike Diffuser'ı icat eden kişi o. Bu icatlarından Killjoy'un önemini anlayabilirsiniz. Kingdom şirketi sadece Radianite'le ilgilenmez. Zaten madenin keşfinden önce de çoğu alanda tekel şirket olmasından bunu anlayabilirsiniz. Crown Coffee, bir kahve markası. İlk hafif nakliye şirketi. Kingdom Defense, silah tasarımı ve üretimi yapmakta. Hatta Chamber bu firmanın çalışanlarından biriydi. KeySec, İnsani Yardım Kuruluşu. Önceden bahsettiğimiz Venedik felaketinin ardından insanlara yardımcı oldu. Kingdom Denizcilik Şirketi. Keytech, yine bir silah üreticisi. Hatta oyundan aşina olduğumuz Keytech kozmetiklerini üreten firma bu. Tüm bu anlattıklarımdan sonra Kingdom şirketinin aslında iyi niyetli, sadece tekelleşmiş bir şirket olduğunu düşünebilirsiniz. Ama bunlarla bitmiyor. Dahası da var. Reyna. Reyna ve Lucia, Meksika'nın güneyinde yaşayan sıradan bir ailenin kızlarıydı. Reyna, Lucia'dan 2 yaş büyüktü ve iki kardeş arasında olağanüstü bir bağ vardı. First Light olayı sonrasında bölgedeki radyanit yatakları ailenin yaşadığı köyü etkilemeye başladı. Bunu öğrenen Kingdom şirketi, bölgedeki radyanit rezervlerini sömürmek için köye bir araştırma tesisi kurdu. Lucia maalesef radyanite maruz kalan ilk köylülerden biri oldu ve garip yetenekler göstermeye başladı. Kingdom yetkilileri Lucia'yı özel bir durum olarak tanımlayıp aileden onu tedavi etmek üzere tesise götürmek için izin istediler. Ailesinden ve çok sevdiği ablasından ayrılmak istemese de iyileşip tekrar evine dönme umuduyla teklifi tüm aile kabul etti ve Lucia tesise götürüldü. Üzerinde deneyler yapıldı. Deneyler sırasında Lucia'nın vücudu radyaniti absorbe etmeye başladı ama kontrol edemiyordu. Günlüklerinde şunlar yazıyordu. Bugünkü 7. enjeksiyonum. Vücudum yanıyor ama doktorlar hareketsiz durmamı söylüyor.
Kardeşim Reyna'nın sesini duyuyorum ama o buralarda değil. Uzun süre kardeşinden haber alamayan Reyna, onun iyi olup olmadığını öğrenmek ve görmek istiyordu. İçeriye öylece yürüyerek giremeyeceğini de biliyordu. Ama bir gün şöyle bir şey oldu. Reyna araştırma tesisine elektrik kesintisini fırsat bilerek sızdı. Yanında sadece bir av tüfeği ve kız kardeşine ait künye vardı. Güvenlik kamera kayıtlarında son görülen görüntüye bilinmeyen kadın C blok koridorunda ilerliyor notu düşülmüştü. Reyna radyant enerjisi sızıntısı olan koridoru takip ederek izolasyon odasına ulaştı. Lucia'yı 3 metrelik şeffaf bir biyokapsül içinde vücudunun %60'ı radyanit kristalleriyle kaplı halde buldu. Hemen ardından 6 güvenlik görevlisi odaya girdi. Reyna üçünü av tüfeğiyle etkisiz hale getirdi ve Lucia'ya doğru tam uzanırken elektroşok cihazıyla vuruldu. Her şeyi gören Lucia'nın biyokapsülünde ani bir radyanit patlaması meydana geldi ve Reyna'ya doğru yoğunlaşan bir enerji akışı yarattı. Uyanış. Reyna tesisten 2 kilometre uzakta bir nehrin kenarında uyandı. Lucia'nın künyesini sıkıca tutuyordu ve tek hissettiği öfke ve intikam duygusuydu. Kingdom şirketi dünyayı yöneten tekel bir şirket. Amaçları dünyayı kurtarmakmış gibi görünse de bu hale getirenler de onlar. Bazı karakterlerin hayatı ve güzel anılarını mahvedenler onlardı. Peki sizce bu savaşın sonunda hangi taraf galip gelecek?